Güneşli bir yaz gününde yaptığımız turnuvadan sonra karlı bir Şubat ayında bir araya geldik. Bu kar yağışı altında bizi yalnız bırakmayan, burada olan ve evine erken gitmek isteyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok kıymetliydi bizimle burada olmaları. Tabii Sencard biliyorsunuz, aslında kendi kitlemize konuşuyoruz ama Sencard rekaberliğin markası diyoruz. Tabii rekabet var içinde, beraberlik var ama Aksigorta rekaberliği başka bir yere taşıdı. Her seferinde Aksigorta'ya kupa vermek gerçekten profesyonel oyuncular var gibi galiba Volkan Bey, ezilmekten yorulduk. <laughs> Ama çok zevkli sizlerle beraber olmak. Gerçekten katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Ben Aksigorta'yı başta şampiyonluğundan ötürü tebrik ediyorum. Burada kupasını da vereceğiz. Ama turnuvaya katılan tüm takımlara, AGESA, Aksigorta, BUPA Acıbadem, Garanti BBVA, HDI, MetLife, Sencard Direkt Satış hepsine Zürih ayrı ayrı çok teşekkür etmek istiyorum. Beraber olmak bize kuvvet veriyor. İnşallah bundan sonraki yaz ayında yapacağımız organizasyonda çok daha renkli olarak çok farklı takımlarla bir arada olabiliriz diyorum. Tekrar rekaberlik kazandı diyorum. Herkesi çok tebrik ediyorum.